Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle ben fincanımı kapadım ve izleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanımız bize neler söyleyecekmiş. Hep beraber dinleyelim. Ee, kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ve zile bastığınızda gün içerisindeki videolarımdan da haberdar oluyor olacaksınız. Size nasıl ulaşım sağlayabiliriz Buket Hanım diye soruyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabımdan ve aşağıda bıraktığım link üzerinden bana ulaşım sağlamanız mümkün arkadaşlar. Ben fincanımı kapatmadan önce tüm pozitif enerjilerimi gönderiyorum. Ve kapatırken de bu videoyu izleyecek, niyetlenecek olan herkesin gönlüne göre olsun diyerek kapatıyorum fincanımı. Şimdi sizlerle de paylaşacağım. Evet, bakalım neler söylüyor bize bugünkü e, mesajımız neymiş? Yüreğimizin ortasında çok güzel bir aydınlanma görüyorum arkadaşlar. Sizlere nasıl gösterebilirim? Evet. Yani yüreğimize oturmuş, çok net, hatta şöyle direkt şu kısmı oldukça nazarlı, vesveselerinizin olduğu, bir şeyler ters gidiyor, ne oluyor böyle dermişçesine isyan ettiğiniz bir dönemi geride bıraktığınızı söylemem mümkün. Şu bugününüze baktığım zaman çok net dava çizgileri görüyorum. İki kişinin karşılıklı anlaşmaya çalışması söz konusu. Geçmişe baktığımda yükünüz fazla, ikilemleriniz var ama bugün itibariyle baktığımda artık yenileneceğim, bu süreci geride bırakacağım. Hatta bir kişiyi geride bırakmışsınız, iki kişiyle konuşuyorsunuz, arkanızı dönmüşsünüz artık. Bir uzlaşma isteyen bir taraf olarak ee, ve yeni kararlar alarak uzlaşmak adına karşılıklı konuştuğunuzu görüyorum. Bir yüzüğünüz net çıkmış. Karşı taraf diyor ki bu iş bitmemeli. Siz de diyorsunuz ki hayır, ben yeni kararımı aldım. Ben burada bir hakkınıza dair e, savunmaya geçtiğiniz için ve yepyeni bir karar aldığınız için adınıza gerçekten şansınızın yaver gideceği çok güzel bir gelecek olacak bir döneme girdiğinizi görüyorum. Bunu yaparken iç sesleriniz size ciddi anlamda mesajlar vermiş zaten. Yani artık bitti diyorsunuz, parmağınızı kaldırmışsınız. Bana sen bu haksızlığı yapamazsın. Anne, baba, kardeş, iş ortaklığı, ilişki, bu her kim ise arkadaşlar gördüğüm şey bu. Yani adınıza aldığınız kararlar net. Artık yenileneceğim ben demişsiniz. Bir dava durumu olarak gördüğüm şey kesinlikle evrak olabilir. Sadece boşanma davası değil bahsettiğim şey. Geçmişteki şu karışıklık döneminiz çok iç içe ve çok nazar dolu ve gerçekten kafanızın karışık olduğu bir dönemi artık sonlandırma dönemindesiniz diyor falınız. Bunu yaparken arkanızda ciddi anlamda destek aldığınız bir adam var. Parası, maddi anlamdaki gücü size güç veriyor. Yani kırk yaş üstünde bir erkek. Babanız, abiniz, arkadaşınız bilemedim. Ama duygusal da bir adam. E, sizin bu halinizdeki çıkış noktası olmanız adına, bulmanız adına e, destek oluyor ve atlatıyorsunuz olarak görüyorum. Şimdi önümüzdeki bir aylık süreciniz bu dava ve sonucu beklemek üzerine geçecek. Çünkü burada bir de işin içine parayla alakalı ikilem yaşatacak biri çıkıyor karşınıza. Bir mücadele durumunuz olacak diyor bana falınız. Sonrasında yukarıdan gelen çok güzel bir balık, kısmet, fırsat diyebileceğim bir durum var. Şurada beş harfi, S rakamı, yani siz ben aldatıldım aldatılacağım kadar dolandırıldım. Ruhum, kalbim söylenenleri yapamamalarıyla doldu taştı. Ben artık kendime ne yapabilirim dercesine güçlenme evresine girdiğinizi görüyorum. Şurada resmen bir üniversite kep gibi takmış kafasına, bu sizsiniz. Ben ne yapacağım? Yani ben mezun olacağım bu hayattan. Bugün ve sonramı ben yönlendireceğim diye artık ne diyebilirim? Tüm yönetim sizin elinizde. Hayatını yöneten kişi siz kendiniz oluyorsunuz. <clears throat> Elinizde de güzel bir fırsat var. Önünüzde çok güzel bir e, kısmet, fırsat çıkmış. Sizin buradaki yapmanız gereken e, iç yaşadığınız tecrübelerle gelen iç korkularınızla hani yüzleş onlarla ve e, arın diyor bu fal size. E, güzel mücadele evreniz ileride. Bakın hatta tam karşıda sizin kısmetinizle beraber A harfinde bir insan var burada. Lokomotif gibi dizilmiş, böyle sıra sıra gelecek bir kısmet, şans, fırsat diyebileceğim üç şey sizi çok rahatlatacak. Siz tabii ki de daha fazlası olsun istiyorsunuz çünkü geçmişin artık mükafatını almam lazım diye bir azim var şu an sizde gördüğüm. Tamamen geçmişle bağınızı kopartmanız gereken bir dönem, yenilendiğiniz bir dönem. Aldatılma ve kandırılma ya da işte söyleneni tamamen yerine getirmeme süreçleri geride kalıyor diyebiliyorum. Burada özellikle iki kişi bir tarafta, bir iki kişi de yanınızda bir kutlama yapacaksınız. Nisan'ın başında, Nisan başı gibi gördüğüm süreci ben sizde şöyle artık zafer nidaları atıldığını, güçlendiğinizi ve etrafınızdaki insanlara da kendinizi kanıtladığınızı görüyorum. Ee, mücadeleniz olacak ama karşılığında kazanan siz oluyorsunuz gibi çıkmış bu fal açıkçası. Özellikle geçmişe oranla kötü günler geride kaldı deyip nefes alacağınız günler ileride diyebiliyorum. Güzel başlangıçlarınız olacak. Bu sizi maddi anlamda kesinlikle karşılığını alacağınız bir başlangıç. Ben her yerde geçmişi bırak, geçmişten kaç, geçmişi unut, geçmişle hesaplaşmanı yap ve kapat.
Aldığın karar senin adına doğru işaretleri görmekteyim. Hemen elinizi uzattığınız iki kişi var. Yani ya da bu iki kişi, siz iki kişisiniz de elinize bir erkek el uzatıyor. Yani size bir erkek el uzatıyor da olabilir. Orada bir insanın çok güçlü duruşu, bir erkek o. İki kişisiniz sanki siz. Böyle size yardım eli, fırsat bir şekilde bir çıkış noktası uzatıyor gibi. H harfi görüyorum. Arkadaşlar bu yardım edecek kişi de olabilir. Sonrasında resmen iki kişinin bir arasındaki var olan anlaşmazlığı sonlandırması. Merdiveniniz tertemiz bir defa. Orada çok güzel bir merdiven, kademe kademe yükseleceksiniz mesajı vermekte. Ee, daha dingin ve daha sakin bir sürece girdiğinizi söyleyebilirim. Sadece e, özellikle Mart ayı sizin için bunlarla mücadele edecek olduğunuz ve gün itibariyle bugününüze baktığım zaman evet sorumluluğum çoğalacak, ben bu yükü taşırım der ve iç sıkıntılarınız, vesveselerinizden kurtulursanız aslında başarı sizin olacak diyebiliyorum çok net bir şekilde. Ee, yani işle aşkı ya da işle evi diyebileceğim bir yükü taşıdığınızı görüyorum burada ben. Hatta bir tarafta çapa atılmış. Yani şu an hayatınızda biri varsa o insan sizi bırakmaz. Çapayı atmış artık. Sizinle yola çıkacak ve ilerletecek bu ilişkiyi der gibi görüyorum. Bir kadından gelecek ciddi bir desteğiniz de var. Önümüzdeki dört ay sonrasında gördüğüm evrede bir karar vermiş, bir yola çıkacak olduğunuzu görüyorum. Bir dört ay sonra iki kişiyle gidiliyor. Ya da işte iki kişi artık uzlaşma sağlanmış ve önümüze bakalım kararı var ve burada çok hakkaniyetli bir dönem. Kimse kimseden üstün olarak görmüyorum açıkçası. Hani bu da e, uyumlu olduğunuz bir partneriniz olabilir ve altında E harfi gördüğüm için de e, sizde midir, karşı tarafta mıdır bilmiyorum. Harf görüyorsam mutlaka ismin içinde vardır arkadaşlar. Bunu böyle düşünün. Güneşli günler ileride diyebiliyorum. Özellikle Mart ayı sonrası büyük ferahlama yaşayacak olduğunuzu gösteriyor bana. Hatta aldığınız yardımlardan sonra kendinizi toparlamanız ve hatta sevinç gözyaşlarıyla oh çok şükür bugünleri gördüm der gibisiniz. Burada benim gördüğüm açıkçası. Önünüz daha ferah. Özellikle Mart ayındaki mücadeleniz ve şöyle baktığım zaman şuradaki dava, yüzük, işte iki kişinin anlaşmaya çalışması. Şu geçmişinizle kıyasladığım zaman geleceğinizin çok daha ferah, hatta sonucun ferahlığa ulaştığını ispatlayan bir görsel var benim gördüğüm. Ee, bakalım tabağımız bize neler söyleyecekmiş. Şimdi bir de o konuda yardımcı olmaya çalışayım. Dilimin döndüğünce aktarıyorum fincanımızdaki görselleri. Evet, ben hani çapa atmış bu insan sizi bırakmaz demiştim. Nitekim de tabaktan sonra, e, fincandan sonra tabakta bana aynı şeyleri söyledi. Siz bayağı bir sevinç gözyaşı dökeceksiniz ama. Yani geçmişteki mücadelenizin karşılığını alacaksınız diyebiliyorum.
Mükafatsa bunun adı, evet alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi işle alakalı olarak bakar mısınız? Yani böyle bir kanca atılmış bir e, kıskaç var orada, bir balığı tutmuş, inatçı bir yapı ile kafanıza koyduğunuz bir iş var. Dört kişi konuşmak durumunda kaldığınız bir iş bu. Ama sonrasında o balığı tutuyor ve bırakmıyorsunuz. Ve sonra hatta ileride size bu yatırım sağlayabilecek çok güzel bir anahtarınız tertemiz duruyor. Bir U harfinin yanında. Hani bir e, U harfinden gelecek bir size e, soru işaretlerinizi giderici bir anahtar. Yani bir çözüm üretecek o e, U harfli bir kişi. Ama sonra ferahladığınızı görüyorum. Hatta aile içerisindeki dinlenmeniz şöyle dinleniyorsunuz. Yani ben bir sürü mücadeleden geldim. Yepyeni bir hayat açtım kendime. Ee, ve zor günlerde başardım da. Hayatımda bu arada yanınızda birini kesinlikle görüyorum. Yanıma da bir eş buldum. Ben o kötü günleri aktardım. Attım bitti artık onlar der gibisiniz. Ee, bununla alakalı insanların size dedikodu adı altında söylemlerini duyarsınız ama kulak arkası yaptığınızı görüyorum. Şimdi çember gibi etrafı sarılmış bir durumdasınız. Bu şu anlama geliyor. Siz kendinize konfor alanı sağladığınızda artık e, dengeyi kurduğunuz için çevrenizdeki insanların sözleriyle ya da bizzat ıı, davranışlarıyla siz onların size ulaşmasına izin vermeyeceksiniz. O eskiden de der gibisiniz yani. İyi niyetim bu kadardı. Ben artık hayatıma bakacağım der gibisiniz. Doğru da yoldasınız açıkçası. Şimdi burada iki kişinin e, ya biri özellikle size ısrarla ben seni bırakmayacağım diyor. Yani bir ayrılık düşünüyorsanız da ayrılık olmaz, bırakmaz. Bu, bu kişiyle sizin zaten bir anlaşma yapıp bir yola çıktığınızı görmüştüm tabağınızda, e, fincanınızda. Tabakta da diyor ki bu kişi çok inatçı, çok istikrarlı, seni gönülden kalben istiyor. E, aşk hayatında yaşadığın sorunları, çatışmalar yaşamış olabilirsin ya da birlikteliğinde fikir çatışmaları yaşayacaksın ama sonrasında denge kuruluyor ve karşındaki insan seni seviyor. Şeytanice düşünceler ya da çıkarları doğrultusunda değil sana kalben geliyor gibi bir şey görüyorum ben orada. Kadının bu anlamda kendisini dünyevi anlamda rahatta, konforda ya da e, maddi kaygısızca yaşadığını görüyorum. E, ikilemleriniz varsa da bunlar size özellikle Nisan ayı sonrasında tamamen azalacak olduğunu, e, iç sesinizin de güzel mesajlar verdiğini görüyorum. Orada bir riya yapan kadın var. Riyada bulunan, yalan dolan, belki de uyanıklık da, uyanıklık yapan bir kadın ifadesi var. S harfi hemen yanında. Ama siz o insanın artık sinsi olduğunu bildiğiniz için kabullenmişsiniz ve artık oralı olmuyorsunuz. Yani sizin kazanımınız size aslında fayda sağlıyor. Hem iş tarafında çok güzel bir anahtarınızı U harfinin yanında hem de aşk tarafında çok güzel bir anahtarınızı görüyorum.
Yani sorunlarınız çözülür, sorularınıza cevaplar bulursunuz, dert ettiğiniz yüklerinizden kurtulursunuz, kısmetli bir dönemdesiniz. Geçmişteki yaşadıklarınızın adeta mükafatını göreceksiniz diyen bir falın sonuna geldim. Dilimin döndüğünce de sizlere aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Ee, zile basıp tüm işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan haberdar oluyor olacaksınız arkadaşlar. Ee, sabah on, akşam saat yedi iki ayrı e, fal videosu yükleniyor kanalıma. Size nasıl ulaşım sağlayabileceğiz diyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından bana ulaşım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ve şunu söylemek istiyorum. E, aşağıda bir link daha paylaşıyorum. Oradan da artık bana ulaşım sağlanabiliyor. Kanalım bir dönem e, bir teknik problem yaşamıştı. Onun sonrasında yeni bir ulaşım adresi temin etmiş bulundum. Ee, Buket Hanım, sizlerden çok pozitif enerji alıyoruz diyorsunuz. Ben de enerjimi sizlerden alıyorum. O yüzden sizler de iyi ki varsınız arkadaşlar. Her videomun sonunda ben kendime dair duygu ve düşüncelerime yer veriyorum. Çünkü burası benim sizlerle iletişim kurabildiğim tek alan. Sanki size fal bakmışım, sonrasında beraber sohbet ediyormuşuz gibi hissediyorum ki buraları da dinliyorsunuz biliyorum. Ee, ve gün geçtikçe büyüyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız. Aldığım enerji inanın çok pozitif ve bu enerji size geri dönüş sağlıyor. O yüzden benim enerji e, kaynağım sizler oluyorsunuz bu anlamda. E, kalbi kirli insanlardan gelen kirli e, yorumlar beni etkilemiyor. Tıpkı sizlerin bana söylediği gibi gerçekten boş veriyorum. E, zaten süreç itibariyle çok fazla sınanıyoruz ve üzülmemiz gereken bir sürü şey varken bu böyle şeyleri hala kalbinde barındırabilmeleri üzücü. İnşallah arınabilirler, kalp, kalplerini arındırabilirler. Bedduanın negatif bir enerjisi olduğunu düşünen bir insanımdır. O yüzden herkes kalbinin ekmeğini yesin derim her zaman. Sizlere de böylesi bir alışkanlık edindirebildiysem ne mutlu bana diyorum. Ee, sağlığımızın sınandığı şu günler bir önce bitsin gitsin inşallah, özgürlüğümüze bir an evvel kavuşalım inşallah diyorum arkadaşlar. Sağlığımız yerindeyse su yolunu bulacak çünkü gerçekten her şeyin başı sağlık dedirttirdi bu dönem bize. Ee, sınavlarımız dün vardı, bugün var, yarın da olacaklar. Burada önemli olan gardımızı düşürmemek. Gardımızda umudumuz olmalı. Yarınlardan umudu kesersek hayatın bir anlamı kalmaz ve yarın umutsuz uyanırsak da bizi zaten yarın kötü bir gün bekliyor demektir. Ben e, yarınlarımızın güzel olacağına inanıyorum. Umudumu hiç yitirmiyorum. Sizlere de bu enerji geçsin inşallah ki herkes umudunu pozitif anlamda gerçekten güzel yarınlara uyanalım diyorum.
Arkadaşlar videomun sonuna geldim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Başta sağlıkla kalın. Ee, sağlık, sağlık, sağlık dedirdi bu dönem bize. O yüzden çok çok daha hassasız artık bu noktada. Sağlık yerindeyse su yolunu bulacak. Bir kapı kapanıyorsa bir kapı mutlaka açılacak. Bunun için umudunuzu asla da tüketmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.